Çal. Işığa ulaşmak.
Yine de trap'e bastık burada. Bak. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus Birincisi. Bugün Elmas bir hesabımdayım arkadaşlar. TR sunucusundayız. 955K Nasus'um olan hesaptayım. Yine orta koridorda Nasus oynayıp roam atacağız sürekli. Girdiğim ürünler sağ tarafta ekrana gelmiştir. Orta koridorda Nasus nasıl oynanır, neler yapmalısınız hepsinden bahsedeceğim. Arkadaşlar çok havalı base atıyorum, bakın şimdi. İnanılmaz havalı değil mi? Tao eğer şu YouTuber'san hayranımsın demiş. Eyvallah. Lissandra laning'inin çok zor olacağına inanmıyorum ama Rek'Sai'nin bana geleceğine inanıyorum. Şu Jhin'i bir mute'layalım. Bir el dedim Batı sunucusunda deneyeyim. Maçı çok garip bir şekilde kaybettik, ormancımız tilt oldu diye. Sonra dedim bir elde TR sunucusunda deneyeyim. Bakalım neler değişecek. Karşımızdaki adam kayıplarda. Şöyle bir Q. Burada kilit nokta arkadaşlar. Siz minyona geldiğinizde her zaman Lissandra size skill atacaktır.
İnce bir
Ya da son vuruş yapabilmek için. Bunu da genelde minyonların üzerinden yapar. Bakın elektrik ver ürünü çalıştırdı. Ekstradan hasar verdi. Bunu yememeye çalışın. Rek'Sai'den biraz uzakta oynamam lazım. Nereden geleceğini de açıkçası bilmiyorum ama birazdan gelecek. Totemi şuraya bıraktım ben. Ha bu arada video hoşunuza giderse her zaman olduğu gibi sizlerden 3000 beğeni bekliyorum. Gelin anlaşalım. Siz videoya like atın.
Çal. Bir nefeste geçir.
Doğru yere totem atmışım. Bak konuşurken geldiği için flash'ım boşa gitti. Orada sıçrasını atacağını düşündüm. O yüzden hızlı sıçra attım. Yoksa atmazdım. Genelde Rek'Sai'ler hemen flash'ını atıyor, zıplatıyor. Sonrasında rakip size saldırmaya başlıyor. Ölüyorsunuz. Büyük minyonu kaçırmadım. 30 stack'im var. Çok efsane dürtüyor bu adam bizi. Skill'den çok otomatik saldırıyla dövdü.
Yok ol.
Şuradan gelebilir Rek'Sai'yi. Dikkat etmem lazım.
Antropomansi. İç orman.
Bot lane'i pingledim. Bot 4 yazalım. Yani bot 4 diye yazdım ben. Çok dinleyen olmadı. Güzelce stack kasmaya devam ediyoruz. Burada Lissandra tekrardan geldi. Şuraya bir totem bırakacağım. Bu totem yeri bakın arkadaşlar harika. Size güzel bir görüş sağlıyor. Sadece haritayı çok takip etmeniz lazım. Sıçram olmadığı için çok inanılmaz agresiflikler yapmayacağım. Büyük minyon alıp ben buradan çıkmak istiyorum.
Yok ol. Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Nasıl dürtüyor ya? Nasıl dürtüyor? Rek'Sai geliyor. Gördük bakın.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol al.
Toprak ol. Bazı şeyler
Onu kaçırdık. Şanssızlık diyelim. Hızlı base atıyoruz. Pırıltının yanına bir tane Tanrıçanın gözyaşı alacağız. Burada olduğumu biliyor mu? Okey, base'imi atabildim.
işte
Tekrardan pingimi attım. Lissandra bota gidiyor. Lis bot yazalım. Umarım yine ölmezsiniz.
ruhların kaderinde var.
Kule altını minyonlara giderse harika olacak. Güzel. Top lane'de bir dive görüyoruz. Hemen koşalım. Yırtıcıyı bastım. Aa, top'a gitmiş adam.
Geçmiş geleceğin aynasıdır.
Hiç top'a gidiyor gibi değildi ya. Son gaz devam edelim. Seni buradan geçirmem Lissandra. Cidden güzel fake attı ya Lissandra. Nasıl yaptı acaba onu? Hani nasıl düşündü? Helal olsun. Kankalar bu yıl 100.000 abone olacağız. 64.000 olduk. Şu abone ol tuşuna da bir tıklayın ya. Zor değil. Bir saniyenizi alır. Bu da beni biliyorlar mı? Şuradan gelsem peki. Yanlış adama vurdum skill'i.
Ruhun ölçülüp biçildi.
Lissandra geldi. My bad yazalım. Kötü oynadım burada. Cidden kötü oynadım yani. Acaba takım mı beni izlemedi yani? Niye bu kadar geç geldiler ki? Ben bota yürüdüm mesela. Lissandra da anında botta bitti. Lissandra iyi oynuyor.
Arasında
En azından benden daha iyi oynuyor şu anda. Helal olsun. O eşyasını da bitirmiş. Şu an bakın Rek'Sai'ye yakalanmadan oynamam lazım. Oyunu kazanmak istiyorsak.
iki dudağın arasında.
Deneyeceğim. Sürekli lane pushluyor. Burada ejder'e gidecekler. Çok belli.
Çağların içinde
Allah Allah. Ne bunlar ya? Jinx roketi geliyor falan.
uzun ince bir yol.
Sanırım güçsüz bot lane'imiz olunca böyle oluyor.
Konmuş yıldızlar.
Rek'Sai ile şu an Lissandra oyunu domine ediyor. Bu ne abicim, hareket edemiyorum.
Çağlar bir nefeste geçti.
W. W'm yok ki ya. Olsa yani bir şey yapamam.
<laughs> Süperdi. Farmda falan inanılmaz geri düştük yani. Lissandra şu an bildiğin domine ediyor dediğim gibi arkadaşıyla birlikte. İlk defa ben böyle ezildiğimi hatırlıyorum arkadaşlar.
Yakında hiçbir şey
Karakter farkı diyebiliriz buna çok net. Lissandra perma push atıyor, Roam'a gidiyor. Rek'Sai geliyor. Sürekli böyle bu döngü devam ediyor. Şu anda da bakın topu yok ediyorlar. Bilsem ben top'a geçerdim. Yine bir akıl oyunları. Rek'Sai şuradan gelecek.
yıkıl.
Oynayışlara bak ya, bu ne? Bak Rek'Sai bu sefer top'ta. 1-3-2 olduk. Buradan bir şu adamı mute'layalım. Boş yapmaya başladı. 800 tane gank yedik. Ağzımızı açmıyoruz. Adam bir anda flame yapmaya başladı. Dakika 13. 200 stack'imiz var. Tek sayımız kötü. Burada Jinx tek başına. Şöyle bir koşacağım ona.
Asırlar boyunca
Bu neden buraya gelmiş acaba? Aha. Koydu trollü.
sabrımı
Şansı adamın tüneli varmış orada. Base atalım. Çok saçmaladı bizimki. Şimdi arkadaşlar takımı tamamen bırakıyorum. Artık ayrı gittirmem lazım. Cidden inanılmaz iğrenç bir oyundayız ya. Ben daha önce hiç böyle iğrenç bir oyun oynamadım. Ama kazandırabileceğimi biliyorum. Yine de trap'e bastık burada. Bak baksana nereden geldi bu mesela. Ne yapıyor bu adam burada? Top lane'imiz ölmeye devam ediyor. Şimdi buradan yine Rek'Sai çıkar mı? Her yerde tüneli var. Bak ya. Şimdi izlerken şey diyebilirsiniz. Ejder var, ejdere gidiyordur falan adam diyebilirsiniz ama önce ejder alıp sonra nasus kesmek daha mantıklı. Şu an bilerek saldırıyorlar bana. Sanırım anladılar yayıncı olduğumu. Komple herkesi susturdum. Şu an böyle oynamak istiyorum. Belki birisi yazı yazar moralimi bozar. O yüzden moralim bozulsun istemiyorum. Kaybetmiş bir durumdayız. Belki bir şekilde kazanırız. Tipe bak ya.
Toprak ol. Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Lissandra falan geliyor herhalde. Ah ah, nasıl bir takıma düştük. Kazanacağız ama. Klasik bir şekilde arkadaşlar yavaş yavaş burada stack kasıyorum. Rakibin her zaman bana geleceğini düşünerek oynayacağım. Şu an şurada Rek'Sai'yi bekliyormuş gibi oynayacağız. FF geldi.
Bunun da sonu gelir.
Yani bu tek olsa keserim ama yine Rek'Sai yanındadır. Derken Rek'Sai yanında değilmiş.
Ruhun bir viran.
Bye bye. Bu sefer seni kim kurtaracak ha? Rek'Sai'nin orada olduğunu öğrendim. Şimdi rakibi hiç map'te görmüyorum. Ya Baron'dalar ya bana gelecekler. Buradan devam etmek istiyorum ama büyük ihtimalle Lissandra teleport attığına göre Rek'Sai de buraya geliyordur. Dediğim gibi. Şöyle Volibear'a gidiyorum.
Yıkıl.
Adam korkmuyor ya hiçbir türlü.
Geçmiş, geleceği aydınlatır.
Bay bay. Sıçra atacak değil mi? Biz bunu öldürüyoruz. Adamlar bottan kule açıyor.
Onları bekliyor. Toprak ol.
Boom! VP Soraka 5-5 olduk tekrardan.
Asırlar boyunca bekledim.
Oo merhaba. Üf, o altında ben aldım. Ejder'e gidelim hadi.
Sabrı
Yırtıcıyı bastık. Bir ışınlanacağım. Karşıma Volibear çıkabilir. Boom.
yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Bir base atalım. Taptan devam edelim oyuna. Hayır, ne yapıyor ne ediyor, yine ölmeyi başarıyor. Ben neden shutdown veriyorum? Baksanıza rakip takımdaki killere. Bak onu gördünüz. Ölmeyin orada.
Nereye gitsem Rek'Sai oraya geliyor, bakın gördünüz mü? Bu sefer de buraya doğru geliyor. Mide vadi çağırdı. Çağırsın bakalım. Sanırım Volibear buraya gelecek. Gelmiyor.
Uzun, ince bir yoldayım.
Fight'a gidilir. Çünkü Rek'Sai buraya geliyor. Gelmiyor gibi de. Devam edeceğim ya. Şu an base atmam gerekiyor mu? Bakıyorum bir.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Bu kuleyi de alalım. Ya rakipten Voli'yi üzerime çektim. Bence worth.
Çağlar bir nefeste.
Şuradan bir geçelim, kurtulalım. Tamam, Voli gelmiyor. Bir base atıp Gargoyle'ı bitireceğim. Helal. Jinx şu an 300 altın veriyor. Onu bir yerde bulup öldürmem lazım. Bence mid'e gelecektir. Aha, botta. Hayaleti bastım. Yırtıcıyı basamıyorum. Şu an bastım.
Belki de Shuriman olmasında bir hikmet vardır.
Hal geldi. Kaylon'u halleder. Güzel. Bak ölecek yine. Yanlış yapıyor. Adamlar baronda. Belki birisi base atamaz.
Yok ol.
Oğlum tiplere bak lan. Bak buradan gelmeye devam ediyor bir de. Kal kule alıyor mu almıyor mu hiç umurlarında değil. Tek amaçları Nasus'u kesmek. Donmuş yürek almış. Sana base attırmam ben.
Toprak ol.
Sabaha kadar savaşırız. Ama Soraka yani o kadar önde yakalanmaman lazım Soraka ya. Jinx'in nasıl 4 tane item var ya. İnanılmaz. Halen video izleyip kardeşim like atmadıysan bak ne kadar uğraşıyorum. Ne olur bir destekle. Öldü o işte.
Zorlama. Yok ol.
Öldün öldün. Allah Allah. Ben şöyle bir Rek'Sai'ye gideceğim. Bak adam akıl oyunları yapıyor. Oradan kule ittiriyor falan.
Hayatın ötesine yolculuk. Dünya bulacağım.
Rek'Sai'yi kazanmak için her şeyi yapıyor çocuk. Burada bir Volibear var yine. Kafasına buyruk bir şekilde ittiriyor.
Toprak ol. Kimse
Öldüm be bro.
kehanet.
0-5 miydik? 1-5 miydik? 8-5 olduk şu an. 5 mid gidelim dedim. Jinx'i kesmeleri lazım ama.
Ki yaklaşıyor.
Burada 16 level olacağım. O yakalandı çocuk. Oynarız lan.
Yanmak bazı ruhların kaderinde.
Jinx sen de neymişsin be? Yanlış hedef seçiyoruz kendimize. Seni sabaha kadar slowlarım ben.
Çağların içinde.
<laughs> Şuradan birazcık iyileştireceğim kendimi. Oğlum bu nasıl kendine böyle güveniyor?
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Arkadaşlar o kadar çok aktif olan eşyam oldu ki. Şunu almam lazım, bunu bekliyorum. Gel dedim, 5 mid bitiririz, her şeyim var dedim. Şu an Kayle'ın satmaması lazım burayı.
Aa, Baron'a girdik. Harika bir kol bence.
Belki de
Şöyle Braum'u bayılttım. Ulti ile kaçacak. Kaçmadı. Delikanlı çıktı. Jinx halen yaşıyor.
boğazdan.
Yavaşlattım. Öldürdük. Gayet güzel bir oyundu. Bakın arkadaşlar, tilt olmadım. O kadar gank yedim ve oyunu taşıdım. Demek ki her şekilde oyun kazanılıyormuş. Kendinize inanmanız lazım. Hadi gelin hasar tablosuna falan bakalım. Artı 16 LP geldi. Rakip takım birbirlerine küfür etmeye başladı. Bizim adam ne diyecek acaba? Tao dedi, bakalım ne diyecek. Arkadaşlar kavga devam ediyor, baksanıza. Çok fena bir kavga dönüyor. Hasar tablosuna geldiğimizde en yüksek hasarı ben atmışım tabii ki. Yine bir gökdelen dikmişiz yüksek eloda. En yüksek altını da ben kasmışım. Bildiğiniz oyunu taşıdım. 10'a 5 9 oynadık. Şöyle grafikleri de göstereyim. İzleyen ve destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Tao Kaçar. Bay bay.